Technopat'tan hepinize selamlar dostlar. Ben Berkan. Bu videoda Monster'ın Aryond A32 V1.2 modeli oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. Bu monitör geçen yıl zaten çıkmış bir monitör. Yani aşina olanlarınız vardır. Monster bu monitörü yeniledi arkadaşlar. V1.1 modelinden V1.2 modeline geçiş yaptık. Bazı ufak tefek değişimlerle birlikte günün sonunda geçen yılki A32 modeline oldukça benzeyen ama birkaç tane artısıyla birlikte gelen bir monitör var karşımızda. Eminim aranızda benim gibi işte geçtiğimiz yıllarda monitör arayanlar için oldukça fiyat performans bir monitör olarak karşınıza çıkmıştır. Ben de ilgilendim bu monitörle. Gerek 32 inç boyutu gerekse de yanında sunduğu özellikleriyle bir hayli dikkat çekici monitörlerde Aryond serisi monitörler, gerek 27 inç olsun gerek 32 inç olsun. Şimdi birazcık daha değiştirilmiş, bazı özellikleri yenilenmiş modeline yakından bakıyoruz. Adından da anlaşılacağı üzere 32 inç bir monitör ve 1440p çözünürlüğünde, yani Quad HD çözünürlükle geliyor. 16'ya 9 formatında. Aynı zamanda curved bir ekran, yani kavisli bir ekran. 1500R kavise sahip. Özellikle büyük ekranlarda kavisli olmasının faydalarını görüyorsunuz. Kavisli olmasıyla beraber artık kafanızı hani sizin çevirmenize gerek kalmıyor. Adeta monitör size doğru dönmüş oluyor. Özellikle köşe kenarlarda kalan görüntüler için söz konusu ve kafanızı daha az çevirdiğiniz için de uzun kullanımlarda daha az yorulmuş oluyorsunuz. Özellikle boyun açısından. Tabi burada kavisli ekranı tercih edenler var, etmeyenler var ama ben açıkçası tercih eden biri olarak kavisli yapısından oldukça memnun kaldım bu monitörün. Öte yandan VA bir panel kullanıldığını belirtelim. Bazı kullanıcılar için VA artık antipatik hale geldi ama oyuncu monitörleri dendiğinde bence VA en iyi seçenek hala. IPS paneller biliyorsunuz birazcık pahalı oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda yenileme hızları anlamında da hala istenilen kıvama gelmedi. TN panellerde renk gösterim kabiliyeti açısından isteneni veremiyor artık. Özellikle günümüz koşulları anlamında. İyi bir VA panel günün sonunda özellikle oyuncu kesimi için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu monitörün de VA panel kullanılmasını bence gayet makul buluyorum. Öte yandan bu monitörde 350 nit parlaklık, 3000'e 1 kontrast oranı bulunuyor. Güzel haber, bu parlaklık oranıyla beraber HDR imkanı da sunulmuş. Yani HDR10 sertifikası var bu monitörün. Windows üzerinden HDR'ı aktif etmeniz yeterli. HDR filmleri filan izlemek için, hakeza oyunları oynayabilmek adına. Tabii biz de biliyorsunuz testler gerçekleştiriyoruz ve bu testler esnasında monitörün çıktığı maksimum parlaklıkları görebiliyoruz. Burada yaptığımız testlerde SDR modla HDR mod arasında çok büyük fark olmadığını gözlemledik. Monitör ekseri 350 ile 400 nit, 330 nit gibi değerler arasında sizin kullandığınız renk profiline göre değişkenlik göstermekle beraber bir parlaklık performansı ortaya koyuyor. Genelde HDR için bundan daha fazlasına ihtiyaç duyduğunuzu söylemek lazım. Ancak bazı monitörlerdeki HDR moda geçtiğinizde aşırı derecede parlaklık kaybı da bu monitörde yok. Veya renklerdeki o solgunlaşma pek fazla yok bu monitörde. Ben HDR performansından özellikle film dizi tarafında çok memnun kaldım. Oyunlar için de gayet yeterli olduğunu söyleyebiliriz. %119 oranında bir sRGB performansı, renk gösterim kabiliyeti anlamında performansı olduğunu söylüyor Monster.
Tabii yine bizim yaptığımız testlerde %99 oranında bir seviye çıktı. Dolayısıyla bu monitör gerek renk gösterim kabiliyeti, gerek kontrast oranı, gerekse de HDR performansı anlamında yeterli. Ama bana soracak olursanız HDR'a çok fazla ihtiyaç duyacağınızı düşünmüyorum. Genel olarak da zaten çok fazla hani iş odaklı bir monitör değil, çok fazla renk gösterim performansının çok önemli olmadığını düşünüyorum. Önemli olan ne? Tabii ki yenileme hızları. Şimdi bu monitör 165 Hz yenileme hızı sunabiliyor. Bu çok önemli. Hem 32 inç hem HDR açabiliyorsunuz hem de 165 Hz yenileme hızını elde edebiliyorsunuz. Tüm bunları aynı anda sunabilen bir monitör. 8 bit renk derinliği sunduğunu belirtelim bu arada. Belki aranızda merak edenler olabilir. Hani 10 bit mi diye. Hayır, 10 bit değil. 8 bit bir monitör arkadaşlar bu. Monster'ın açıkladığına göre bu monitör MPRT'de 1 milisaniye yenileme hızına sahip. Bir de tabii ki oyuncuların merak ettiği GTG hızı var. GTG genelde daha yüksek çıkar arkadaşlar. Bizim yaptığımız testlerde 12 milisaniye gibi bir sonuç elde ettik. Monitörde gözle görülür bir ghosting problemi yok. Zaten ghosting monitörlerde %100 ortadan kalkan bir şey değil arkadaşlar. Ne kadar az ne kadar çok bu önemli. Ben de yaptığım kullanımda herhangi bir rahatsızlık hissetmedim. Oyunlarda gayet iyi bir sonuç veriyor. Zaten bu monitörün bir başka özelliği de Overdrive'ı desteklemesi. Overdrive özelliği var. Bunu kendi paneli, OSD paneli üzerinden aktif edebiliyorsunuz. Böylece özellikle işte o ghosting dediğimiz durumu birazcık daha azaltacak şekilde kullanım yapabiliyorsunuz. Ve bunu açtığınız zaman da renklerde ve görüntü kalitesinde bir düşüş olmuyor. İsterseniz açabilirsiniz. Dediğim gibi bunu OSD üzerinden aktif edebiliyorsunuz. Yani ağırlıklı olarak ben sadece oyun oynayacağım, oyun ağırlıklı kullanım yapacağım diyorsanız Overdrive sürekli açık şekilde kullanım yapabilirsiniz. Bütün bu özelliklerin yanında, yani 165 Hz yenilemesi yanında işte 2K'lık bir monitör, 32 inç vesaire, bütün bunların yanında HDR'ın da olmasıyla beraber aynı zamanda tabii G-Sync ve FreeSync'i de desteklediğini söylemek lazım. Bu önemli. Oyunlarda, rekabetçi oyunlarda G-Sync'i kullananlar için bir avantaj sağlayabilir bu monitör. Tabii ki temel anlamda, yani uyumluluk seviyesinde her iki özelliği de destekliyor. Zaten FreeSync'i biliyorsunuz, hemen hemen bütün monitörlerde görüyoruz ama önemli olan burada G-Sync tarafında da uyumluluk seviyesinde desteklemesi. Bu önemli olabilir sizin için. O yüzden belirtmek istedim arkadaşlar. Kendi üzerinde 7 adet renk profiliyle geliyor hazırda. Tabii kendi profilinizi oluşturabilirsiniz. Monster bu tarafta herhangi ekstra bir uygulama sunmamış. Yani masa üstünden erişebileceğiniz bir uygulama yok monitörle iletişime geçmek anlamında. Her şeyi OSD menüsünden hallediyorsunuz. Arka tarafa konumlandırılmış bir joystick var. Bu joystick sayesinde işte monitörü açıp kapatıyor ve aynı zamanda OSD menüsünde gezinebiliyorsunuz. Oldukça pratik olmuş. Benim hoşuma gitti. Bununla beraber HDR'ı açabilmek için önce OSD'den aktif hale getiriyor, ardından da Windows'tan açık hale getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer OSD menüsünden aktif değilse sizin Windows'tan HDR'ı açmanız HDR moda geçtiğiniz anlamına gelmiyor. Bu hani bu monitörü alacaklar için önemli bir uyarı açıkçası. Ben de ilk başta çünkü yadırgadım. Önce Windows'tan açtım ve açıldığını zannettim. Ancak OSD üzerinden aktif etmemişseniz Windows aktif bile gözükse aslında HDR'ı açmamış oluyorsunuz. Bunu da burada belirteyim.
Geçen seneki A32 modelinde dahili hoparlör bulunmuyordu. Bu yılki V1.2 modelinde hoparlör konumlandırılmış. Ancak bu hoparlörler çok temel ihtiyaçları karşılayacak düzeyde. 2 wattlık, hani çok basit dediğim gibi kullanım yapacaksanız işinizi görür. Ama çok fazla beklentiniz olmaması gerek. Ama yine de dahili hoparlörlerle gelmesi güzel bir avantaj. Dediğim gibi geçen yılki modelde hoparlör yoktu. Şimdi gelelim genel tasarım hatlarına. Öncelikle zaten kavisli olduğunu söylemiştim. Ekran bu arada mat bir ekran. Yani parlama yapmaz bir ekran ve görüş açıları gayet yeterli arkadaşlar. Yani ben şu anda bu açıdan baktığımda dahi gayet net bir şekilde ekranı görebiliyorum. Bu anlamda çok başarılı. Önden baktığımızda klasik artık günümüz monitörlerindeki genel görünüme oldukça benziyor. Çünkü artık çerçeve görmüyoruz birçok monitörde. Burada da üst ve sağ sol çerçeveler çok ince tutulmuş. Bir tek alt tarafta Monster yazısının sığacağı kadar bir kalınlıkta çerçeve mevcut. Sağ altta bir power ışığı görüyoruz. Bunun renginin mavi olması beni birazcık rahatsız etti. Genel çünkü hatlarıyla siyah ve yeşil tonları tabii tercih edilmiş doğal olarak Monster markasının renkleri. Ancak burada mavi renkli güç ledi açıkçası bana birazcık hani monitörün genel görünümüne pek uymuyor gibi geldi. Ve bu ışık özelleştirilemiyor. Hani özelleştirilseydi iyi olurdu. Mesela monitör açıkken sönmesini, kapalıyken yanmasını ayarlayabilirdik. Bu güzel olabilirdi. Ancak burada açıkken yanan bir ışıktan söz ediyoruz. Ve dediğim gibi değiştiremiyoruz bunu. Ön taraftaki detaylar bundan ibaret. Asıl detay zaten monitörün arka tarafında. Burada Monster'ın bir klasik o gözünü görüyoruz. Arkadan baktığımızda sol üst köşeye denk gelecek şekilde. Bu da yine baskı hani teknolojisi kullanılarak konumlandırılmış. Keşke bu sembol kabartma tekniğiyle uygulansaydı. Bence birazcık daha hoş ve daha premium hissettirebilirdi. Ama bu da gayet şık gözüküyor. Yine mat bir plastik yüzey konumlandırılmış. Arkada böyle şeritler görüyorsunuz. Böyle oyuncu monitörü olduğunu belli eden hatlar var. Keskin hatlar kullanılmış. Üçgen bir şema görüyoruz ve hemen orada da RGB şeritler var. Bu şeritler sadece açılıp kapatılabiliyor. Çok da böyle arka duvara yansıyacak kadar ışık miktarına sahip değiller. Yani belki aranızda bu ışıklar hani böyle odamı aydınlatır mı falan diye düşünenler olabilir ancak pek öyle değil. Bu arka taraf artık monitörlerde biraz prestij mevzusu arkadaşlar. Markalar monitörler arkadan göründüğünde bir kimlik sahibi olsun ve hangi markaya ait olduğu anlaşılsın istiyorlar. Gerek e-spor tarafında işte biliyorsunuz sporcular oyunlarını oynarken arkadan yapılan çekimlerde hangi monitör olduğu anlaşılması adına, gerekse de genel olarak yani monitörlerin hangi markaya ait olduğunun o tasarım kimliği arka tarafa daha çok atılmış durumda. Çünkü artık ön planda koyulacak bir alan kalmadığı için. Haliyle de ben bu RGB ışıkları birazcık o minvalde değerlendiriyorum. Yani çok fazla böyle işte burada RGB ışık var, işte ekranın rengini arkaya aktarıyor gibi falan değil. Tamamen görsel yani kısacası çok bir işlevi yok. Dediğim gibi özelleştiremiyorsunuz. Sadece açıp kapatabiliyorsunuz zaten. Onun dışında sürekli renk döngüsü şeklinde yanmaya devam ediyor. Burada ayağı görüyoruz. Ayak iki parçadan oluşuyor. Takması kolay ama şöyle bir durum var. Genelde monitörlerde elle vidalama yöntemi kullanılır. Burada 3 adet sağlam vidayla tutturmak istemiş Monster. Daha sağlamlaştırmak adına olduğunu düşünüyorum. Bu vidalar içinde kutu içeriğinde bir adet tornavida konumlandırmış. Yani Evinizde bu ekipmana ihtiyaç duymadan rahatlıkla monte edebiliyorsunuz monitörü. Bu güzel bir detay. Dediğim gibi 3 tane vidayla metal ayakları monitörün boyunluğuna monte ettikten sonra bütün işlem tamam hale geliyor. Üçüncü bir parça yok. Direkt oturtuyorsunuz. Zaten burada bir başka detay VESA bağlantı tipinde destekliyor. Hazır VESA'dan bahsetmişken de monitörün net ağırlığının 6.2 kilo olduğunu söyleyeyim. Ayaklarla birlikte 8.40 kilo. Şimdi ayaklardan birazcık bahsedelim. Yani hem nasıl bir açıları var, nasıl kullanım yapabiliyoruz, hem de ayak kalitesi nasıl. Şimdi ben öncelikle ayağın şu alt kısmına dikkat çekmek istiyorum. Genelde çünkü masa üstünde kapladığı yer anlamında çok önemli olabiliyor. Burada gayet ince ayaklar tercih edilmiş. Aslında çok yer kaplıyor gibi gözükebilir ancak ince oldukları için kullanım alanınızı çok etkilemiyor. Sağlam metal bir materyal kullanılmış. Gayet hoşuma gitti. Hemen ayağın boyun tarafına baktığımızda da burada yeşil bir detay görüyoruz. Monster yeşilini görüyoruz. Gayet şık gözüküyor. Yukarı doğru da yine sağlam sert bir plastikten boyunluk söz konusu. Monitörün tabi belli açılarla ayarlanabilir olduğunu söylemek lazım. Ancak tamamen dikine çeviremiyorsunuz. Yani bu ekran dik bir şekilde kullanılacak hale gelemiyor arkadaşlar. Onu belirtelim. Onun dışında da çeşitli ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Zaten bunları size şu anda gösteriyor olacağız. Bir de tabii burada kablo kanalı konumlandırılmış. Onun dışında çok sade, hani arkadan baktığınızda ayak çok sade gözüküyor diyebiliriz. Ama ön plandan baktığınızda gayet şık gözüken bir ayak tasarlanmış. Monitörün giriş çıkışlarına bakacak olursak en solda güç girişini görüyoruz. Adaptörüyle birlikte geliyor. Yanında çıkan adaptörü kullanmanız lazım. Bu adaptör klasik AC kablosuyla tamamlanan bir adaptör. Yani o kısmı önemli değil ama adaptörü kaybetmemeniz ve bu adaptörü kullanmanız önemli. Hemen yanında bir USB girişi var. Bu kafa karıştırıcı olabiliyor arkadaşlar. Bu USB girişi son kullanıcı için değil. Servise gittiği zaman orada işte firmware update yapmak isterlerse vesaire onunla ilgili bağlantı kitini bağlayabilmek adına konumlandırılmış bir USB. Dolayısıyla yani kullanıcılar kesinlikle bu USB'den faydalanamıyorlar. Onu belirtelim. Kafa karışıklığı olabiliyor. Hemen yanında bir adet HDMI, iki adet de DisplayPort bulunuyor. Onların da hemen yanında 3.5 mm'lik bir jack konumlandırılmış. Yani harici ses kaynaklarınızı kulaklık olsun, hoparlör olsun bağlayabilirsiniz. Unutmadan monitör üzerinde Kensington kilidi de yer alıyor arkadaşlar. Şu anda piyasada 7300 lira civarında bulunabilen bir monitör arkadaşlar. Aryond A32 v1.2. Yeni bir monitör. Özellikleri de bu şekilde. Genel olarak ben oyun oynarken kullanımdan memnun kaldım bu monitörden. Yani oyun oynayan biri için çok ideal özelliklerle geliyor. Evet, piyasadaki özellik anlamında en donanımlı monitörlerden biri değil ama şu anda günümüzde bir monitörden istediğiniz birçok özelliği de aynı anda bünyesinde barındırıyor. G-Sync olması, HDR desteklemesi, 2K olması, 32 inç olması. Tabii ki eksi yanları yok değil. Özellikle HDR'ın hani çok aman aman bir artısı yok. Yani ben burada şöyle düşünüyorum. HDR'ın olması küçük bir artı burada. Yani dondurmayı aldınız, üstüne fıstık serptiniz gibi bir şey. Oldukça büyük bir ekran.
Ayak yine bu tarz büyük ekranlarda biliyorsunuz hani sıkıntı olabiliyor. Burada da birazcık sallanıyor monitör. Yani 32 inç ve bir hayli ağır bir monitör neticede. Onun dışında ama çok rahatsız etmiyor. Yani sonuçta 16'ya 9 formatında olduğu için öyle çok aşırı sallanmıyor ama eğer şöyle sallarsanız masanızda sallanıyorsa sallanabiliyor. Ama ayaklar sağlam. Yani masadaki duruşu sağlam. Orada bir sıkıntı yok. Onu söyleyebilirim. Monster'ın monitör tarafında en pahalı monitörü bu. Özellik anlamında da oldukça dolu. Belki bir de USB girişe yer verilebilirdi bu monitörde. Ancak bu da bence bir eksi olarak ele alınabilir. Artık bir USB girişi konumlandırmalı bence Monster. Böylece kullanıcılar bilgisayarın arkasında kalan USB portlarını yukarı taşımış oluyorlar. Veya onun dışında belki bir yazılım yapılabilirdi monitörle daha rahat ayarlamalar yapabilmek adına. Ancak joystick var zaten. Çok rahat OSD'de geziniyorsunuz. Bunlar sıkıntı değil. Yani genel olarak her açıdan iyi bir monitör arıyorsanız tercih edebilirsiniz. Fiyatı da hani kendi segmenti içerisinde gayet uygun arkadaşlar. Benim monitörle ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer sorularınız olursa monitörle ilgili tabii ki bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Technopat sosyale giderek de konu açabilir. Oradan da yine sorularınızı bize iletebilirsiniz. Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.